iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim ve öğretim yılının başlamasıyla birlikte Kızılay burs başvuruları da başladı.
Kızılay her sene olduğu gibi okulların açılmasıyla beraber iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılında e, yine faaliyetlerine başladı. Öğrencilerimize destek olmak adına Kızılay burs başvurularımızı e, şu an için başlatmış bulunuyoruz. İnternette e, herkese açık bir şekilde yayınlanıyor. İnternet sitemizin ismi Kızılay Bursları, kızılay nokta org nokta tr üzerinden ön lisans ve lisans e, üzerine eğitim alan öğrencilerimiz Kızılay burslarımıza başvuruyorlar. E, Kızılay burslarına nasıl başvuracaklar? O konuyla ilgili de bilgi vermek istiyorum. Ön lisans ve lisans düzeyinde eğitim gören öğrencilerimiz iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılında yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört olarak başvurularımız için tarihimiz belirlendi. İnternet sitemiz üzerinden basit, basitçe bir kayıt olma sistemimiz var. Ama bir önceki dönemde Kızılay Bursu'ndan faydalanan öğrenciler bu sene faydalanamıyor. Yeni öğrencilerimizi o yüzden başvuruda bulunmak için bekliyoruz. Oradan kayıt olduktan sonra değerlendirmeler Türk Kızılay Genel Müdürlüğümüz tarafından yapılıyor ve kendilerine olumlu veya olumsuz bir dönüş sağlanıyor. Bunun yanında da yine şube imkanlarımız neticesinde de öğrencilerimize elimizden geldiği kadar aynı yardımlar, nakdi yardımlar olarak yardımda bulunuyoruz. Yozgat Bozok Üniversitesi içerisinde bir Kızılay Uni butiğimiz var. Butikte öğrencilerimizin sene boyunca kıyafet yardımlarını elimizden geldiği kadar onlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Haftada iki gün olmak üzere butiğimizde Yozgat Bozok Üniversitesi'ndeki öğrencilerimize kıyafet ve hijyen desteği sağlamak üzerine orada faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Türk Kızılay'ı her zaman yurt içinde ve yurt dışında hem öğrencilerimizin hem ihtiyaç sahiplerinin yanında olmaya gayret ediyor. Bu anlamda bağışçılarımıza da tekrar teşekkür ediyorum.